Canlar merhaba. Bugün yapacağım video biraz sıkı ve sert olacak. Türkiye'de olumsuz gidişata hiç kimsenin ses çıkarmaması, kabullenmesi demektir. Türkiye'de hiçbir parti ülkenin geleceğini düşünmüyor. Hiç kimse, hiçbir yurttaş ülkenin geleceği hakkında en ufak bir adım atmıyor. Anayasa ayaklar altında. Ülkede mezhepçilik aldı başını gidiyor. Ekonomi dibe vurmuş. Ayrışma, çatışma neredeyse had safhasına çıkmış. Ülkenin bugünkü durumunu iyi kötü herkes biliyor. Ama herkes susuyor. Susmak da bir tercihtir mutlaka. Ben susamıyorum. Herkes susuyor. Ne olacak? Nasıl olacak? Bu ülkenin gidişatı düzelecek mi? Mesele Erdoğan meselesi değil. Mesele Kılıçdaroğlu, mesele Devlet Bahçeli sorunu değil. Mesele ülkenin ileriye dönük ne yapacağı, nasıl bir yola, nasıl bir rotaya gireceği. Biz Orta Doğu devleti mi olacağız? Biz bilime saygı duyan, bilimi kendisine yol haritası yapan bir ülke mi olacağız? Gelişerek büyüyeceğiz mi yoksa parçalanarak küçüleceğiz mi? Onu bizlerin tercihleri belirleyecek. Ne olacak bilmiyoruz. Bir muamma, bir karamsarlık, bir hoşnutsuzluk var. Ama herkes de var. Kimse sesini çıkartmıyor yalnız. Ne CHP'si, ne Vatan Partisi, ne İyi Partisi, ne hiçbir parti. Baş aşağı, tepeden aşağı yuvarlanıyoruz. Hangi kayaya sert çarpacağız bilmiyoruz. Amerika hemen yanımızda Dede Ağaç'ta çok büyük ama çok büyük bir yığınak yaparak bekliyor. Neyi bekliyor? Irak'tan, Suriye'den biz kuşatıldık. Amerika bekliyor. Neyi bekliyor? Neyi bekliyor? Akdeniz'e çıkamaz duruma geldik. Bütün yabancı güçler orada bekliyor. Neyi bekliyor? Rusya bizi kendi çıkar ve menfaatleri doğrultusunda kullanıyor. Biz neyi bekliyoruz? Anayasa zaten Allah pamuğu gibi Yargıtay tarafından paramparça edildi. Anayasaya kimse uymuyor. Vatandaş bekliyor. Neyi bekliyor? AK Parti gene kazanıyor.
Bileğin hakkıyla kazandık. Öyle değil. Bilmiyoruz. Orada kesinlikle hiçbir olumsuz bir şey söyleyemeyiz. Bilmiyoruz çünkü. Bilmediğimiz bir konu hakkında da yorum yapamayız. Yalnız şunu biliyoruz. Şunu ben bu cahil aklımla biliyorum. Ülke bilinmez bir noktaya gidiyor. Ama gittiği yeri de görüyorum. Orta Doğu'nun karanlığı ve bataklığına doğru ilerliyor. Kim ne yapacak? Nasıl yapacak? Onu hiçbirimiz bilmiyoruz. Sadece bir sarı saçlı mavi gözlü bekliyoruz. Bekleyelim. Gelmeyecek. Siz, biz, hepimiz bu ülkenin 84-85 milyon insanı bu ülkeyi kurtarmadıkça, bu ülkeyi düze çıkartmadığı sürece biz daha çok bekleriz. Mesela 1919'da kimse sarı saçlı mavi gözlü beklemiyordu. Ama aşağıdan yetişen bir güzel bir kadro vardı. Bugün o kadrolar var mı onu da bilmiyoruz. Herkes siyasi rant peşinde. Herkes kendi ekonomisini, kendi bekasını kurtarma peşinde. Ki geçmişte de bu vardı. Ama bu sefer daha tehlikeli. Gerçekten daha tehlikeli. Çünkü geçmişte 7 düvelden savaştık diyoruz ya. Onlar askerlerini vatan topraklarına sürdüler. Ve İzmir işgali sonrasında bizde bir bilinç sıçraması, tabii o büyük bir kadroyla birlikte bize aşılandı. Biz vatan kavramıyla karşı karşıya kaldık. Bu vatan da elimizden giderse ki Osmanlı o zaman yaklaşık 2 Türkiye büyüklüğünde bir toprak kaybetmişti. Son şansımız Anadolu'ydu. Anadolu'yu kurtarabilirsek var olacağız. Anadolu'yu kurtarabilirsek bir vatanımız olacak. Kurtaramazsak bu da olmayacak. Önemli bir kısmımız katledilecek. Geri kalanımız da Orta Asya'nın steplerine sürülecektik. Onun için bir bilinç sıçraması başladı ve o bilinç sıçramasıyla Mustafa Kemal ve onun silah arkadaşlarının oluşturduğu büyük bir kadroyla bu vatanı dedelerimiz, dedelerimizin dedeleri kurtardı. Bugün öyle bir şansımız var mı? Var mı? Soruyorum.
Eğer bir düşüncesi, herhangi bir programı olan varsa yazsın, biz de okuyalım. Herkes kabuğuna çekilmiş. Herkes kendi kişisel rantının peşinde. Herkes kendi kişisel bekasının peşinde. Vatan aman olmasa da olur. Değil mi? Öyle mi düşünüyorsunuz? Ben öyle düşünmüyorum. Bizlerin, bizim gibi yoksul insanların kaybedecek fazla bir şeysi yok vatan toprağından başka. Çünkü o toprak olduğu sürece biz var olacağız. Bunun bilincindeyiz. Evet, sermayenin hiçbir zaman vatanı olmaz. Sermaye nerede kazanırsa orası onun vatandır. Ama yoksul insanların, özellikle Türkiye gibi belli bir seviyeden aşağı düşmüş, daha daha da yoksullaşmış bir toplumun vatan kavramıyla yeniden karşılaşması lazım. Vatanın ne olduğunu, Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Türküyle ortak yaşamın ne olduğunu bilmesi lazım. Ki biz yıllarca bunu yaşadık. Bunun nimetlerinden faydalandık. Komşuluk ilişkileriyle anladık. Kötü şeyler olmadı mı? Elbette oldu. Bununla baş etmek o kadar da zor olmasa gerek. Ama bizi adım adım böldüler. Biri dedi ben Türk milliyetçisiyim, biri dedi ben Kürt milliyetçisiyim, biri dedi ben Aleviyim, biri dedi ben Sünniyim, biri dedi ben şuyum, ben buyum. Bunda bir sorun yok. Bunu ayrılıkçı bir düzeye getirmediğin sürece herkes kendi kendini nasıl hissediyorsa o şekil tanımlayabilir. Onda bir sorun yok. Ama bu derin yaralar açılıyor. İnsanların düşüncelerinde, insanların duygularında derin yaralar açılıyor. Bakın Filistin ne oldu? Darmaduman oldu. Suriye darmaduman oldu. Irak keza gene aynı. Bizlerin de böyle olmayacağının hiçbir garantisi yok. Hiçbir garantisi yok. Evet, hiçbir garantisi yok. Onun için biz toplum olarak bütünleşip kenetleşmeliyiz. Birbirimize sahip çıkmalıyız. Eğer ben kendi kişisel bekamı düşünürsem yanımdaki arkadaşımı satarım yani. Ben onunla var olmalıyım. Herkes kendi komşusuyla var olmalı. Ama bu ayrışma başlarsa sen komşunu değil de kendi şahsi, siyasi, ticari, ekonomik ya da aidiyetin üzerinden ayrıştırırsan işte o zaman gerçekten Tehlikeli bir süreç bekliyor bizi. Hiç kimse de sesini çıkartmıyor. Yani bir genel seçim oldu. İyi. Kazanan kazandı. Kaybeden kaybetti. Tamam. Doğal. Hayatın doğal akışı bu. <coughs> Şimdi seçim, yerel seçim başladı. Süreç başladı. Herkes gene kendi aidiyeti neyse onu savunmakta. Onun üzerinden siyasi veya ticari prim, ekonomik prim, aidiyet primi almanın peşinde. İşte İstanbul'da Kürtler şudur, şöyledir. İşte İstanbul'da İyi Partililer böyledir. Ya arkadaş, biz bu ülkeye Cumhurbaşkanı seçmiyoruz. Biz bu ülkeyi ayrıştıracak herhangi bir başkan seçmiyoruz. Biz bu ülkeyi bütünleştirici bir başkan seçmeliyiz. Belediye başkanı. İstanbul Türkiye'nin en büyük vilayetidir. Dörtte biridir ülkenin. Buraya bütün toplumu bütünleştirici, birleştirici bir adayı seçmek zorundayız. Ayrışmaları bir kenara bırakıp, siyasi hesapları bir kenara bırakıp, kendi ekonomik faydaları bir kenara bırakıp bütünleşmeliyiz. Bütünleşmeliyiz. Bundan başka çıkar yolumuz yok. AK Parti iktidarı kendi yaptığı anayasayı, ki bu mevcut anayasayı, başkanlık anayasasını kendisi yaptı. Kendisi yaptı. Anayasa Mahkemesi'nin bireysel başvuru hakkını da kendisi koydu anayasaya. Bu anayasa, kendi yaptığı anayasa ne kadar kötüymüş ki kendisi bile uymamaya karar verdi. Ve böylelikle geriye gidelim. AK Parti iktidara nasıl geldi? Önce orduyla savaştı. FETÖ'yle birlikte, Fethullahçılarla birlikte orduyu çökertti. Kendileri söylüyor. Biz FETÖ'cülerle Kemalistleri birbirine kırdırdık. Dedi mi? Dediler televizyonlarda. Orduyu çökerttiler. Orduyu çökerttiler. Daha sonra diğer kurumları, her kurumla savaştılar. Her kurumu içini boşalttılar. Niye? Kendi kadrolarını yerleştirmek için. Ve Türkiye'deki kurumlara baktığımız zaman hiçbir kurum sağlıklı bir yapıya sahip değil şu anda. Liyakat esası diye bir şey kalmadı. Benden sen o kurumdasın, benden değilsen elbet şutlarım seni. Ya da bir şekilde seni bir açığın bulur, hallederim. Devre dışı bırakırım yani.
Ülkede kurum kalmadı. Ülkede anayasa kalmadı. Ülkede siyasi ahlak kalmadı. Ülkede ticari ahlak kalmadı. Ülkede ahlak diye bir kavram kalmadı. Biz neyi konuşuyoruz? O zaman ülke diye bir şey yok ki. Yok, bir kabile ülkesi. Hiçbir kanuna uymayan, kendi yaptığı kanunu bile sallamayan bir iktidar. Biz neyi konuşuyoruz? Biz neyi konuşuyoruz? Konuşacak fazla bir şeyimiz yok ki. Kendi yaptığı kanunlara uymayan bir padişah bile olmaz, olamaz ya. AK Parti bugün orduyu kendi tahakkümüne almış mı? Almış. Dilediği zaman operasyon yaptırıyor, dilediği zaman yaptırmıyor, dilediği gibi. Yani bugün Genelkurmay Başkanı kim onu ismini bilmiyoruz. Kara Kuvvetleri Komutanın ismini bilmiyoruz. Hava Kuvvetleri Komutanı'nın ismini bilmiyoruz. Deniz Kuvvetleri Komutanı'nın ismini bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Niye? Gereksiz çünkü. Hepsi bir bakana bağlandı. O bakan onların komutanı. Yani ülkede teamüller ayaklar altına kaldı, atıldı. Ülkede kanunlar, anayasa kanunları hepsi ayaklar altına alındı. Ülkede artık kavram diye bir şey kalmadı. Kalmadı. Bu yeniden gözden geçirilmeli bu tür hususlar. Ülke şarapıldan aşağı giden bir otobüs gibi teker dönüyor ama nereye gittiği meçhul. Kayaya mı çarpacağımız, nehire mi düşeceğimiz meçhul. Gidişatımız pek o kadar iyi değil. Bir an önce toplumun bu konuda bir hassasiyeti olması ve fikir adamlarının dinlenmesi, gerçekten birileri bir şey yapsın. Başka bir şey istemiyoruz ya. Birileri bu ülkede bu insanları toparlasın. Bilimin ışığında neler gerekiyor bunu bizlere söylesin. Bizler cahil toplumuz. Evet, gerçekten cahil toplumuz. Bizler birileri hep önde gitsin, biz onun peşinde gidelim diye düşünürüz. Öyle bir milletiz. Çıksın ya biri. Bu Özgür Özel mi olur? Diğer güzel mi olur? Ne olursa olsun, kim olursa olsun. Biri çıksın akıl versin bize. Cahilleştik. Şimdi 20-25 yaşındaki üniversite öğrencisiyle konuşuyorum. Bana söyleyecek hiçbir şeysi yok. Anlatacak hiçbir hayali yok. Yok. Eğitim bitti. Tükendi. Bitti ya. Ben ilkokul mezunuyum. 2 tane kitap yazdım. Üniversite öğrencisinin bana söyleyeceği bir sözü yok. Ülkenin gidişatıyla ilgili herhangi bir çözümü yok. Yok.
Biraz duyarlı olalım. Ülkenin tarihini iyi bilelim. Geçmişte Osmanlı döneminde, <clears throat> Osmanlı'nın son döneminde neler yaşandı, bugün neler yaşanıyor analiz etmeliyiz. Tarih hep tekerrürden ibarettir. Tarihten ders almayan toplumlar yok olmaya mahkumdur. Kürt milliyetçilerine bir sorun var. Özellikle Doğu, Güneydoğu'da Kürtlere dair ne biliyorsunuz? Kürtleri özgürleştirebiliyor musunuz? Kürtlere mesela o ağaların, toprak ağalarının topraklarını dağıtabiliyor musunuz? Kürtleri feodal şeyhlerden koruyabiliyor musunuz? Yoksa onlarla ittifak mı yapıyorsunuz? Türkiye'de Kürt sorunu yoktur. Kürtlerin sorunu vardır. Bu Kürtlerin sorununa herhangi bir çözüm üretebiliyor musunuz? Ya yok. Yani <clears throat> biz AK Parti'ye yükleniyoruz ama içimizde o kadar AK Parti var ki. AK Parti sadece Sünni İslam'la ilgileniyor. Ama Kürt İslam'la ilgilenen işte Hüdapar diye bir yapı var. Feodal, Kürtlerin feodal sorunlarını kaşıyan bir dem var. Yani kaşıyan diyorum ama o toprak ağalarıyla işbirliği yapan, toprak ağalarıyla, aşiret ağalarıyla sıkı fıkı ilişkiler içinde olan bir dem var. Yani HDP, yani DEHAP, HADEP, işte Adana ne dersin 88 tane isim değişti. Bu böyle olmaz. Böyle gitmeyecek. Gitmez de. Ülke darmadağın oluyor. Artık eskiden mesela insanlar bir eksiği olduğu zaman komşusunun kapısını çalardı. İşte tuzuydu, biberiydi, şekeriydi, şuydu, buydu, kahvesiydi. Şimdi insanlar komşunun yüzünü görmek istemiyor. Eksiği de olsa istemeye çekiniyor. Niye? O Kürttür, o Türktür, o işte Zazadır, o Sünnidir, o Alevidir. Ya yapmayın. Bu ülke bir tane, bir tane ya. Hepimizin yaşayacağı bir ülkedir. Bunu ayrıştırarak dağıtmak çok basittir. Yani basit dediysem kolaydır. Gelin zoru başaralım. Bu ülkeyi birleştirelim. Bu ülkede herkes kardeşim diyebilsin birbirine. Ama bu kardeşlik böyle siyasal herhangi bir aidiyet üzerinden değil. Bu ülkenin, Cumhuriyetin vatandaşı olduğu için kardeşimdir. Ve her zaman birbirimize destek olabilecek zihniyete sahip olalım.
Ayrışmayalım. Birleşelim, bütünleşelim. Dışarıya karşı da içeriye karşı da bütünleşelim. Sen solcu ol, ben sağcı olayım. O Alevi olsun, diğeri Sünni olsun, o Kürt olsun, o Türk olsun, önemli değil. Ama bir masa etrafında oturup birer birer bardak çay içebilelim. Fikirlerimizi söyleyelim, tartışalım, fikirlerimizi tartalım. En doğrusunu bulalım. Birlik olalım ya, birlik olalım. Birlikten kuvvet doğar. Birlik olursan Kürt de ezilmez, Türk de ezilmez, Alevi de ezilmez, Sünni de ezilmez. Ezilmez. Birleşelim, bütünleşelim. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.